Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Samsunlara sorduk. Sizce hastalıkları hekimler mi tedavi ediyor yoksa ilaçlar mı? İşte cevaplar.
İlaçlar tedavi etmiyor maalesef. Doktorlar tedavi ediyor ama doktorlar da şimdi hep ilaçlarla insanları avutuyor.
Bence insan kendisini tedavi etmesi lazım. Doktora ve ilaçlara kalmaması lazım.
Benim kendi görüşüm moral. Yani moral en büyük ilaç moral bence.
Doktora gideceksin. Doktor vermiş olduğu ilaçlarla tedavini göreceksin. Eğer onu da göremediysen ne olacak? Tahtalıköy'e gideceksin yani. Bunun çaresi o.
Doktorlar. Doktor olmasa ilaçlar, ilaçları kim yazacak? Doktorlar yazıyor da ilaçları.
Doktorlar bence. Doktorlar yönlendirecek ki ilacı ona göre alacak. Doktorlar bence.
Doktorlar tabii tedavi ediyor ama ilaçlar zaten öldürücü bir şey. Ben kendi kendimi tedavi edeyim.
Kim edecek? Hekimler değil. Kendi kendimizin doktor olmamız lazım. Sadece bu. Kendi doktorumuz olmamız lazım. Başka bir diyeceğim yok.